Evet. Eski çıraklarımızdan Caner Usta şimdi patron oldu. Şu anda yangın sprinklerimizin aşağıdaki ekibimiz 3 kişi. Yavuz Usta, Ömer Usta, <laughs> kaynakçımız Türkiye'nin bir numaralı kaynakçısı Yavuz Usta. <laughs> Evet, Ömer.
Yeni baframız, bu da yeni çırak. Kalfa değil mi bu abi? Kalfa değil mi çırak?
Aynen. Bu da kalfalarımızdan Ömer. Maşallah maşallah. Evet arkadaşlar, şurası da bir kamyondu. Bir kamyonu erite erite bu kadar bıraktı arkadaşlar. Burası da otelimizin araba garaj girişi. Buraya araba giriyor, aşağıdan garajdan çıkıyor. Burası Kızılay. Kızılay'da neresiydi Caner Usta?
Medya Erdem Sokak, Türkiye Emekliler ve Dullar Derneği Başkanlığı.
Yaptığımız iş doğru mu Caner Usta?
Yaptığımız iş sprink tesisatı, yangın söndürme otomatik.
Ne kadar sürer Caner Usta?
15 günlük daha işimiz var burada.
Maşallah maşallah.